Kanserojen, olası kanserojenler ve sınırlı kanıtlı olası kanserojenler. Kanserojene baktığımız zaman tütün ürünleri, bunu siz dile getirdiniz. Mesela alkol aynı şekilde etkisi var mı?
Var. iki bin on sekizde çok net bir yazı yayınlandı. Hatta bu bir meta analiz ve birçok çalışmayı da içine alıyor. Çok büyük bir insan kütlesi üzerinde yapılmış bir değerlendirme. Şeyin, e, alkolün çoğu zarar, azı da zarar.
Az da zarar, doğru.
En güvenli alkol miktarı sıfır.
Evet.
Yani böyle baktığınız zaman alkol kesinlikle kanserle çok yakın ilişkili.
Evet.
Yani e, bu şeylerin çoğu boş çıktı aslında alkolle ilgili ve hatta beş e, alkol firmasının Amerika'da Ulusal e, Enstitü'nün, yani alkol kullanımıyla ilgili e, çalışan enstitünün yürüttüğü çalışmaya sponsor olduğu, daha çalışma bitmeden sonuçların açıklandığı filanla ilgili de çok büyük bir skandal çıktı.
Bundan yani işte ne kadar on yedi sene önce filan, iki bin on yedi on sekiz sene önce iki bin üçte bir, bir araştırmaya dahil olmuştum. Ee, Amerika'da Columbia Üniversitesi'nde. Orada e, bu alkolün aslında içerisindeki e, biyoaktif maddelerden veya antioksidan maddelerden bir tanesi hangisi?
Tabii, tabii, tabii.
Resveratrol. İşte bu, bu, bu üzüm çekirdeğinin içindeki madde.
Evet.
Ondan sonra dediler ki bunu biz damar sağlığı üzerinde deneyelim. Damar üzerindeki antioksidan etkisine bakalım. Damarları baktılar ki aa koruyucu, bunu yazdılar. Bir de yazdılar ki şey, başlık yani aslında üzüm çekirdeğini anlatıyor ama temel anlamda e, title attıklarında, başlık attıklarında alkol diye attılar mesela.
Alkol. Doğru değil. Yani şu net bir şey. En güvenli alkol düzeyi sıfır.
Evet.
Yani ve dozla arttıkça risk de artıyor. Bu çok net olarak gösterilmiş bir şeydir. Onun dışında burada görüyorum mesela güneş.
Güneş radyasyonu.
Güneşle ilişkili de e, şimdi tabii dermatologlar D vitamini işte güneşten alınır falan öyle çatışmalar ve hafif tartışmalar var ama çok net öğlen saatlerinde dik gelen güneş bizi e, kanser ediyor.
Evet, cildimizi yakıyor.
Yani bileğimizde e, önce e, bu işte her şey dahil otellerin bilezikleri, sonra hastane bilezikleri. Yani deri kanseri oluyorsunuz. Onun dışında işlenmiş et, bu çok net gösterilmiş bir şey. Yani özellikle e, bu ürünlerden, proses edilmiş ürünlerden de kaçınmak lazım. Çok diyet alışkanlıkları önemli gerçekten. Mesela e, proteinden zengin beslenmek. Proteinden çok zengin beslendiğinizde, posasız yediğinizde kalın bağırsak kanseri oluyorsunuz. Yani bu tür faktörleri dikkat etmek lazım. Geçtiğimiz günlerde aslında biraz pandeminin de e, biraz şeyine geldi. Hani o pandeminin e, yoğunluğu içerisinde biraz kayboldu ama Amerika'da Ulusal Kanser Enstitüsü, National Institute of National Cancer Institute ve Amerikan Diyetisyenler Birliği bir Hap gibi e, diyet önerdiler.
Cancer.
Bir, rengarenk yiyin. Sizin buradaki gibi harika gözüküyor.
Evet.
Yani e, birincisi bu. İkincisi, protein yerine e, baklagiller yiyin. Yine siz buraya koymuşsunuz.
Aynen.
Ve e, üçüncüsü, e, yiyecekseniz balık yiyin. Yani bu aslında çok sihirli bir formül. Bir de hareket edin. Hareketsizliğin de inanılmaz büyük bir e, tetikleyici rol oynadığı da biliniyor. Çok ilginçtir. Mesela obezlerde bile hareketsiz obezlerle karşılaştırıldığında e, aktif hareket halinde olan ve gün içinde hep hareket içinde olanların e, kardiyovasküler hastalık riski, kanser gelişme riski daha az oluyor. Hareket çok e, çok kritik öneme sahip bir şey. Bir de bugünün insanlarına şunu söyleyelim. Diyelim ki yani hani sabah bilgisayarın başına oturdum. Takır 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 akşama kadar oturduğum yerde çalıştım. Sonra sırtıma e, işte çantamı aldım, gittim spor merkezine. iki saat deli gibi spor yaptım, bu bir işe yaramıyor. Onu bütün gün içerisinde ve aktif yapmanız lazım. Hatta o kadar bunu geliştirdiler ki mesela bazı ofislerde e, görüşmelerin yapılabileceği koridorlar yaptılar. İnsanlar böyle bir uçtan bir uca yürüyerek görüşüyorlar.
E, yani yürüyüş toplantıları diyorlar onu.
Evet, harika bir şey.
Hakikaten Amerika'da popüler olmaya, aynen.
Amerika'da çok popüler. Mesela kahve fincanlarını ufalttılar. Kahvelerin içildiği masalara şey koymamaya başladılar, sandalye. Ofislerde çöp sepetlerini en uzak noktaya koydular ki gidin orada ta kalkın gidin çöpü oraya atın diye. Bütün bunlar son derece önemli. Gün içerisinde aktif olmak çok önemli.
Daha sık hareket edebilsin diye.
Yani aslında tabii kanser büyük bir sorun. Yaşadığımız kolay hayat da bunu kolaylaştırıyor. Yani çok iyi biliyorsunuz, masanın başına oturduğunuzda yani oradaki on iki saat boyunca hiç kalkmamanızı sağlayabilecek donanımı o kayan e, tekerlekli sandalyelerle çok rahat yapıyorsunuz. Burada kahveniz, öbür tarafta yiyeceğiniz, işte ne bileyim.
Şöyle kendinizi bir itekliyorsunuz hocam, her yere gidiyorsunuz zaten.
E, evet, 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 aynen öyle. O da içerisinde.
<laughs>
Yani bu hareket işi çok önemli bir şey. Bir de o, ona dikkat etmek lazım.
Evet. Şöyle çevresel risk faktörleri bir gelsin. Onlara bir bakalım, hemen e, üzerinden geçeceğiz. Evet, bir defa hareket dediniz, tütün ürünleri dediniz, alkol dediniz, sağlıklı beslenme, daha da detaylı konuşacağız ama kilo, kilonun e, kanserle ilişkisi.
Yüzde yüz, yani bu hiç tartışmasız bir konu. Gerçekten de obezite kanser ilişkisi net gösterilmiş bir ilişkidir.
Yani ne yapıyor? Kan şekerinin yükselmesi bir taraftan, hani metabolik sendrom, o beraberinde kan şekeri yükseliyor. O şeker gidiyor,
İnsülin direnci ve insülin aslında, yani tabii bunlar mesela kansere bir yatkınlık yaratıyorlar.
doku mu büyütüyor yani bir yerde?
Onun ötesinde Şu şeker hikayesini de izin verirseniz bir şey yapalım.
Lütfen.
Şimdi bu çok söylenen şey, bizim hastalara da kanser tanısı almış geliyorlar, şekersiz yemek gerekiyor. Şeker niye yemiyorsun? Çünkü kanser şeker kanser dokusunu büyütür. Ya kardeşim zaten bütün hücreler şekeri kullanır, glikoz.
Tabii.
Normal ya da anormal hücreler. Ve siz hiç şeker yemeseniz de aldığınız besinleri organizma bir şekilde glikoza çeviriyor ve onu kullanıyor. Yani proteini de glikoza çeviriyor, işte lipidi de, yağları da glikoza çeviriyor. Bu bir hurafe. Yani ama şu hurafe değil. Fazla hiper...
Yemeseniz, aç bıraksanız bile kasınızı çeviriyor şekere.
Evet, kasınızı yine glikoza çeviriyor, yine kullanıyor. Kanser hücresi de bunu kullanıyor, normal hücreler de bunu kullanıyor. Ama şu doğru, şu hurafe değil. Hiperglisemik diyet, fazla şekerli beslenmek, neden olduğu obezite ve benzeri risklerle orta ve uzun vadede kanserlere neden olabiliyor. Bu önemli bir şey. Yani şekeri hayatımızdan çıkartmamız doğru bir şey. Olabildiğince çıkartmamız doğru bir şey. Ama kanser hastalarında böyle bir korku yaratmamız doğru bir şey değil.
Evet.
Yani çünkü zaten yeterince büyük stres altında insanlar. Yani dışarıdan söylüyoruz biz morali sağlam tut, kendine güven, hadi hallediyoruz filan. Hiç öyle kolay bir şey değil.
Tabii.
Yani herkes kendine bu soruyu sorsun lütfen. Yani gerçekten de kanser olup da morali sağlam tutmak mümkün mü? Aa, ben kanser oldum, çok iyi moral.
Çok zor.
Nerede öyle öyle bir şey yok.
Tabii.
Yani öyle olunca bir kere bir kanser hastasına da nasıl davranacağımızı bilmiyoruz. Yani o yüzden mesela bizim de içinde olduğumuz, benim kurucularından olduğum Kanser Savaşçıları Derneği mesela bu konuda çok ciddi çalışıyor. Herkesin taşın altına elini koyması lazım. Yani bir kanser hastasını tek bir doktor tedavi etmez. Sizin alanda da öyle. Evet. Onun yakını olur, yakınının yakını olur, işte <clears throat> hasta bakıcı olur, psikoloğu olur, ailesi olur. Bunların hepsi çok çok önemli. Bir takım işi. Yani bir kanser hastası ve onun çevresinde bir takım. Biraz öyle bakmak lazım.
Evet. Bir de mutluluk, moral, motivasyon da önemli dediniz mesela bu durumda. Hastalık adına da önemli midir? Yani mesela gülümseyen insanlar, mutlu olan insanlar bu, bu hastalığa da az yakalanır mı? Daha doğrusu bazal stresi düşük olan kişiler hani buna bir şey olmaz.
Ya çok ilginç şeyler. Vallahi gülümsemenin, gülümsemenin ötesinde bir anlamı olduğu kesin. Yani şunu söyleyeyim size, kanserle ilgili hatta bazı sitokinleri, bazen interferonu falan artırdığı, kanseri baskıladığı falan bile iddia ediliyor gülümsemenin. Gülümseme çok acayip bir şey. Yani siz on beş dakika güldünüz mü kırk kalori harcıyorsunuz. Normal bir grupta kahkahalara boğulduğunuzda otuz kat daha fazla harcıyorsunuz. Düşünsenize, yani bu önemli bir şey aslında. Ve ilginç bir şey, mesela bir komedi filmi seyredip yemeğe oturan kişilerin Yemek sonrası kan şekerleri işte böyle asık suratlı bir oturuma katılıp da ondan sonra yemek yemeye gidenlerin kan şekerlerinden daha az yükseliyor. Şeker hastalarında. Hatta şöyle şeyler de var. Hani bunu da tırnak içinde kadınlara söyleyelim. Erkekler, yine öyle bir çalışma yapılmış. Yüzde altmış yedisi böyle çok iyi görünümlü, işte iyi makyajlı, e, ciddi görünümlü kadınlardansa gülümseyen kadınları tercih ediyor. Yani bu mu bu mu demişler. Hepsi güleni seçmiş.
Evet.
Gülümsemenin önemi var yani.
Kadınlar da aynı şekilde bence gülen erkekleri daha çok tercih ediyor olabilirler yani.
Erkek, onu, onu bilemem ama bence de öyle olmalı.
<laughs>
<laughs>
Peki. Şimdi e, çevresel faktörlerin önemine vurgu yaptık. Burada hep merak ettiğim bir şey var. Ya biz çevresel faktörleri, yani bu kanserojenlerden kendimizi uzak tutarak genlerimizde kanser olmaya bir yatkınlık varsa bunu ne kadar yönetebileceğiz? Ya bu tavsiyeleri veriyoruz ya, bu önleyicilik gerçekten yerine geçiyor mu?
Oldukça. Hı hı. Vallahi tabii bu bir denge aslında. Yani ne kadar vücudunuzun kansere, çünkü kanser hücresi oluşup oluşup yok ediliyor aslında vücutta. Yani çevresel faktörün ne kadar güçlü olduğu, işte günde iki paket sigara içerseniz sizi belki genetiğiniz bile kurtaramayabilir. Ama işte ne bileyim böyle bir yatkınlığınız varsa, yani içmeseniz de pasif içici olarak kanser olabilirsiniz belki. Yani o dengeyi sağlamak o kadar çok kolay değil.
Anladım.
Şöyle bir şeyi söylemek istiyorum. Bir de bu hani siz burada göstermişsiniz aslında. Bunlar da çok doğru, yani kırmızı et, kızarmış yemekler. Güzellik salonlarıyla ilgili bir ara şeyde çok popülerdi bu D vitamini de böyle sentezleniyor falan diye insanlar böyle solaryumlara girerlerdi.
Solaryum.
Yasaklandı. Niye? Çünkü net kanserojen.
Evet.
Yani hatta bazen bazı makyaj malzemeleri de hani bu konuda acaba diye soru işaretleri. Çünkü kadınların bu güzel görünme istekleri inanılmaz bir şey.
Makyaj malzemelerinde şöyle endokrin tetikleyiciler diyorlar daha çok böyle veya endokrin bozucular, yani hormon sistemini bozucular.
Evet, doğru.
Ve hormon sistemindeki alt üstlükler de zaten bu insanın kendi defans, yani kendini koruma mekanizmalarını bozuyor.
Doğru.
Dolayısıyla direkt olmasa bile dolaylı yoldan kanserojen etkisi olabilir gibi yorum yapılıyor.
Evet, bunun, bunun altını çizmeliyiz. Çünkü hani kadınlarda güzel görünme dürtüsü öyle bir şey ki yirminci yüzyılın başında bin dokuz yüz yirmilerde kadınlar radyum içeren makyaj malzemeleriyle balolara giderler, böyle ampul gibi parlarlarmış.
Evet, bunu ilk defa...
Yani böyle çok inanılmaz.
<laughs>
Evet, yani bununla ilgili, hatta bununla ilgili büyük skandallar var. Çünkü bu saatlerin üzerine bu parlayan radyumları koyan kızlarda bir zaman sonra e, kanserler geliştiğiyle anlaşıldı bu iş. Yani çok tarihsel olarak da acıklı öyküleri vardır ama yani birçok şeyin ne yaptığını çok bilmiyoruz. O yüzden ben her zaman doğal olandan taraf olmak gerektiğini düşünüyorum. Yani insanoğlu, insan evladı doğanın bir parçası.
Evet.
Burada doğal olmak dedik. Doğaya tekrar e, geçecek olursak şunu sormak istiyorum. E, yani sosyal medyaya giriyoruz. Çeşitli programları izliyoruz. Biz kendi programlarımızda zaman zaman ifade ediyoruz, anlatmaya çalışıyoruz filan. E, her hastalıkta beslenme evet gerçekten oldukça önemli. E, bunda da biraz bahsettik ama temel olarak açtığınız zaman biz bazı şeyleri yediğimiz zaman kansere iyi gelir veya bunu yerseniz kansere karşı sizi korur dediğimiz birçok şeyle karşılaşıyoruz. Bunlar bir yaşam tarzı mı olmalı yoksa ben her gün işte atıyorum yani brokoli yedim evet sorunum yok mu anlamına gelir?
Yani tabii şimdi e, brokoli ve benzeri maddelerin e, gerçekten de e, kanserle ilişkili bir koruyuculuğu olduğunu kabul etmek lazım. Ama bunu da fazla abartmamak lazım. Çünkü yani brokolinin içinde bir tek madde var. E, bununla ilgili hatta John Hopkins'te bazı ilaç çalışmaları da sürdürülüyor. Ve bu madde e, gerçekten de ancak brokolinin bir türünün dördüncü gününde izole edilebiliyor çok fazla miktarda.
Neredeyse markette aldığımız hiçbir tanesi de yok.
Evet ama şimdi yani brokoli kanserden koruyor deyince adamın aklına şu soruyor. Kaç kilo yemen lazım?
Evet.
Yemekten önce mi yiyeceksin brokoliyi, sonra mı yiyeceksin? İlaçlarla, ya bunlardan büyük medet ummamak lazım. O yüzden demin bahsettiğim diyet e, önerisi sağlıklı insana dair, insanın bir biyolojik varlık olduğunu unutmadan e, diyet yapmak lazım. Doğal olanı tüketmek lazım. Yani demin burada yazmışsınız demin, bir, bir öncekindeydi galiba. Hani bu e, proses edilmiş sosisler bilmem ya, işlenmiş etler.
İşlenmiş etler. Kanserojen dedik.
Bunlar evet, bunların kanserojen etkileri biliniyor. Ne bileyim ben mesela proteinleri yüz santigrat derecenin üzerinde ısıtırsanız e, kanserojen oluyor. Yani açık e, çıplak ateşte ısıttığınızda ya da pişirdiğinizde, yani bu ocakbaşı e, keyfi vardır ya, nefis bir şeydir ama yani orada bazı kanserojenlerle ma- maruz kalabiliyorsunuz.
Aynen.
Dediğim gibi bu bir denge, yani olabildiğince doğal yaşayarak yaşlanmalıyız ki kanserden uzak durmayı başarabilelim. Bunun da garantisi yok.
Birçok hastalıkta işte hurafeler ve gerçekler diye ilan ediyoruz. İşte kalp hastalıklarında diyorum ki yani kalbinle ilgili en doğru bildiğin ve tek doğru bildiğin onun yumruğun kadar büyük, büyük olduğu falan diye anlatırız. Ee, kanserle ilgili herkesin birçok inanışı, birçok işte e, bilgiye e, sarılması var. Ama en önemli ve terk etmemiz gereken hurafeler desek e,
İlk neyi söylerim biliyor musunuz?
neyi söylersin?
Uğrunda savaşmaya değmeyecek bir kanser savaşı yoktur. Kanser ölümcüldür genellemesi hurafedir. Bir bu. İki, kanser ilaçları zehirdir hurafesi yanlıştır. Hastayı gerçekten tedavi olmaktan alıkoyar. Hele yeni ilaçlarla e, giderek çok daha e, makul tedaviler uygulanarak hastalıklar tedavi edilebiliyor. E, Bu ikisinin altını çizmek isterim. Kanser tedavi edilebilirdir. Kanser mutlak ölümcül bir hastalık değildir. Onlarca hastam var, kendi işlerinde, güçlerindeler. E, torunlarını görüyorum, çocuklarını görüyorum. Bana dede diyenler oluyor. Yani o kadar tedavi edilebilir bir şeydir. Lütfen artık acımaktan vazgeçelim, bir el uzatalım.
Evet. Değerli hocam, katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.